Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda TİDER'in genel müdürü Nil Hanım var. Onunla birlikte ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için burada toplandık. Nil Hanım'a veriyorum sözü.
Yaptığınız bu yahlar tamı tamına kırk üç bin beş yüz kırk dört öğüne dönerek şu anda ihtiyaç sahiplerine gitmek üzere hazırlanıyor. Bu da yüz yirmi bin liranın üzerinde destek demek, yüz yirmi binden fazla Booyah demek. Bunun için Garena Free Fire'a ve sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben de Free Fire topluluğuna ve Garena Free Fire ekibine çok teşekkürlerimi iletiyorum. Cihan'la birlikte burada ihtiyaç sahipleri için toplandık. Sizin Free Fire'da yaptığınız kahramanlıklar sayesinde biz de burada sizler için çalışıyoruz.
Evet, aynı şekilde ben de kendi adıma çok teşekkür ederim Free Fire ekibine. Böyle güzel bir organizasyonun parçası olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Onun için emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Bu, bu, bu iki kolinin tuz eksiği var.
O zaman hemen tuz geldi.
Salça. Okey. Bunlar tamamdır. Bunları kapatıyorum.
Biraz arkaya yardım edelim bence. Şöyle vereyim şunu. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bu organizasyonu birlikte gerçekleştirdiğimiz için Garena Free Fire ve TİDER'e çok teşekkür ediyoruz. Biz burada olmaktan çok mutluyuz. Umarım ihtiyaç sahiplerini çok mutlu edeceğiz. İyi ki varsınız hepiniz. Elinize sağlık hepinizin.
Ben de tekrardan çok teşekkür ederim. İyi ki yanımızdasınız. Free Fire ekibine tekrar teşekkürler. Ve TİDER'e de.
Ramazan ayının ve bayramın yardımlaşma, dayanışma zamanları olduğunu hepimiz biliyoruz. E, bu sebeple Garena Free Fire ekibine ve Free Fire topluluğuna çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.